Konusu paralel kenar. Paralel kenarda şundan bahsedeceğiz. Diyeceğiz ki karşılıklı kenarlar birbirine paralel ve eşittir. Yani A ile C eşit. B ile D de birbirine paralel ve ne diyeceğiz? Eşittir diyeceğiz. Ve paralellikte bunu doğru açıdan biliyorsunuz. Birbirine gören açıların toplamı neydi her zaman? yüz seksendi. Bazen de sorularda şunu kullanacaksınız. Dikkat edin, A ve C birbirine çapraz, açılar eşit. B ile D birbirine çapraz, açılar birbirine ne olacak? Eşit olacak. Şimdi burada şu harfe dikkat edin. Z harfi değil mi? Biz Z kuralı görmüştük. dokuzuncu sınıfta görmüş olmanız lazım. Z kuralında şunu yapıyorsunuz. Böyle Z ya da ters Z. Buraya A dersem burası da ne olacak? A olacak. Yani ben buraya kırk dersem burası ne olacak? kırk. İkizkenarlık var. yüz seksenden çıkartın kırkı, yüz kırk mı? İkizkenar olduğu için yarı yarıya bölüşecek değil mi? yetmişe yetmiş. Burası yetmiş ise burası da ne olur? yetmiş olur. Daha sonra burasıyla burası ne oluyordu birbirine? Eşit. Paralel kenarın özelliği. E, ikizkenar gelmedi mi burada? Burası yetmiş ise burası da ne olur? yetmiş. Şu üçgene bakıyorum. Üçgende bir özellik vardı. İki tane iç açının toplamı bir dış açıya eşitti değil mi? Yani kırk ile alfayı toplarsam yetmiş olacak. Alfa buradan ne geldi? otuz geldi. Evet, paralel kenarı vermiş. Diklikler çekmiş. Bize neyi soruyor? X'i soruyor. Şunu yapacağız. Burası x ise burası da nedir karşılıklı olarak? X. Burası on ise karşısı da on olacak. Yani burası sekiz geldi. Şimdi şunu yapıyorum. Yine Z'ye bakıyorum. Şöyle üzerinden gideyim. Netçe görün. Z kuralında şurası doksan ise Z'nin burası da ne olacak? doksan mı? doksandan doksan inmesi bize Öklid'i gösterir. Öklid'i şurada hatırlatma yapalım. doksandan doksan iniyorsa Öklid'dir. Şuraya P K, şuraya da X diyelim. Eğer bana kenarı soruyorsa kenarın karesi yüksekliğe kadar olan kısım çarpı tamamıdır diyoruz. Yani P artı K'dır diyoruz. O zaman burada uygulayacak olursam X'in karesi yüksekliğe kadar olan kısım iki, tamamı on değil mi? X buradan ne gelir? iki kök beş gelir. Evet, diyor ki bunu kendiniz de bulabilirsiniz. Özellik olarak ezberlemeseniz de olur. Açıortaylar ikizkenar oluşturur ve açıortaylar dik kesişir diyor. İkizkenarlık da şuradan geliyor. Z kurallarından. Şurada bir Z görürseniz şöyle bakalım. Z'nin burası çizgi ise burası da ne olur? Çizgi. Dikkat edin, şuralar çizgi çizgiydi. Buralar ne oldu? İkizkenar denk geldi. Aynısı diğerine denk gelecektir.
Şimdi ezber yaparsanız ne yaparsınız? Burada açıortay var. İkizkenar olacak dersiniz. dokuz buraya beş gelir. Niye? dokuz olması için. Diğer tarafta yine açıortay var. O zaman buranın ikizkenar olması lazım. Şimdi burası dokuz ise karşısı da nedir? dokuz. Buranın dokuz olması için dört. Buraya ne kaldı? beş mi? Bana neyi soruyor? X'i. X dediğin zaten burayla burası aynı değil mi? O zaman dokuz ile beşi toplarsak X'i buluruz. X ne oldu buradan? on dört geldi. Evet, paralel kenar vermiş. Alfa'yı ve A B'yi sormuş. Şöyle yapalım. Burası yetmiş ise burası da yetmiştir. yetmiş ise buranın karşısı nedir? yüz ondur değil mi? Hani birbirini tamamlarken yüz on oluyordu. O zaman açıortay varsa elli beşe elli beş. Şuradan zaten Z kuralından burası da elli beş gelir. Üçgen iç açılarını toplamı yapsanız yine elli beş gelecektir. doksan, elli beş ne yapar? doksan, elli beş daha yüz kırk beş mi? Buraya ne kalır? otuz beş. Hani tamamı doğru açıdan yüz seksen gelsin diye. Şimdi şurası yüz on ise çaprazı da yüz on. yüz on, otuz beş buraya ne kaldı? otuz beş mi? E şimdi alfayı bulmak için ne yapacaksın? Tamamı yüz seksendir. O zaman alfayı bulmak için yüz seksenden otuz beşi çıkartacaksın. Yani ne geldi? yüz kırk beş geldi. Şimdi alfayı bulduk. Kenar kısmına geçelim. Burada otuz beş, otuz beş ikizkenar bulduk. altı ise burası nedir? altı. Buranın tamamı on üç ise karşılıklı olarak burası da ne oluyordu? on üç. E, ikizkenarlıklar elli beş elli beşten burası da on üç. E, burası on dokuz ise karşısı da yani A B de nedir o zaman? on dokuzdur. Evet, köşegenlerle ilgili bir bilgi vermiş. Demiş ki köşegenler birbirini ortalar. Yani iki eş parçaya ayırır. Köşegenler birbirine eşit değildir. Bunu karıştırmayın. Köşegenler iki eş parçaya ayırdı. Dört tane üçgen oluşuyor. Bu dört üçgende alan nedir? Birbirine eşittir diyor. Şimdi köşegenler birbirini ortalıyordu. O zaman şuralar ne olacak? Eşit mi olacak? Sonra burası on yedi ise şurası da nedir? Şu uzunluk on yedi. Şurayı kastediyorum. sekiz on yedi olan özel üçgen hangisiydi? sekiz on beş on yedi mi? Karşılıklı olarak burası on iki ise burası da on ikidir. Büyük üçgene bakın. Bir kenar on beş, diğer kenar yirmi toplarsanız on beş yirmi ne özel üçgeni var? yirmi beş. Yani üç dört beşi nasıl yapıyorsunuz? beş ile genişletiyorsunuz. üçü beş ile çarpmış, dördü beş ile çarpmış. O zaman eksik olan beşi de beş ile çarparsanız şurası ne gelir? yirmi beş gelir. E, yarısını alırsanız on iki buçuk, on iki buçuk. Şöyle bir şey vardı. Dik üçgende indirilen kenar ortay nedir bizim için? Muhteşem üçlüdür. Şöyle vermiştik. Dik üçgende şu ikisi birbirine eşitse şu üçüncüde ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. O zaman bunlar on iki buçuksa şu da ne olur? Onlar eşit olacak. Yani on iki buçuk. Zaten sorduğu da oydu.
Köşegenler birbirini ortalar dedik. Kök altmış bir ise burası da kök altmış bir. altı ise burası da altı. Şimdi şurada Pisagor uygularsak x diyelim. X'in karesi artı altının karesi eşittir kök altmış birin karesi mi? Kareyle kare kök gitti. Bunu karşıya attım. X kare yirmi beş. X ne geldi? beş mi geldi? X'i beş bulduk. Şimdi şuraya bakıyorum. Şuranın tamamı ne? altı artı altıdan şöyle yazalım. on iki. Burası da beş. beş, on iki ne özel üçgeni var? on üç mü? Burası on üç ise burası da on üç. Burası beş ise burası da beş. Çevre dediğim hepsini toplamaktır. iki tane beş var. on. iki tane on üç var. yirmi altı. Cevap ne geldi? otuz altı gelmiş oldu. <clears throat> Evet, paralel kenarın alanı. İki tane alan kuralı var. Bu üçgenin alan kurallarına benziyor. Şunu yapıyoruz. Tabanım B ise burası da B'dir. H B ile B'yi çarpıp ikiye bölersek üçgende alanı verirdi. Burada neyi verecek? Bölü ikiyi yapmayacağız. Yani üçgende alanın aynısı, sadece bölü ikimiz yok. B çarpı H B. Yükseklik H'a, taban A. O zaman A çarpı H A da bana neyi verecek? Yine aynı alanı verecek. Yani yükseklikle hangi tabana inmişse onu çarpıyorsunuz. Sinüs alan kuralı neydi? Kenarları çarpıyorum. Aradaki açının sinüsünü çarpıyorum. Üçgende bu bölü ikisi var. Bunda bölü iki yok. Şimdi burası on üç ise burası da nedir? on üç. Şurada yine Z kuralından doksan ise burası doksan. on iki ve on üçün olduğu özel üçgen beş, on iki, on üç. Eşitlik olduğu için burası da beştir. Tabanı ne bulduk? on. Yüksekliğimiz ne? on iki. O zaman alan on iki çarpı ondan yüz yirmi gelir. <clears throat> Evet, bir paralel kenar vermiş. Yine iki, dört kök üç. Burada alan A B C D nedir diyor. Şimdi şöyle yapıyoruz. Z kuralından burası çizgi ise burası nedir? Çizgi. İkizkenarlık geldi. Yani x dersem x mi olur? Burası x'e karşılıklı olarak burası da x. Buranın tamamı x artı iki. O zaman burası da ne geldi? X artı iki. Şurası doksan ise Z kuralından şurası da doksan. Ben buraya h dedim. İki tane Pisagor uygulayacağız. H'ı hem burada uygulayacağız hem burada uygulayacağız. Ben kısa yoldan gideyim. İkisinden ortak h olduğu için direkt cevaba ulaşayım. Şunu diyeceğim. dört kök üçün karesinden şunların kareleri toplamı bunun karesini veriyor ya. H'ın karesini yalnız bırakmak istiyorsam dört kök üçün karesinden ne yaparım? Bunun karesini çıkartırım. Yani x artı ikinin karesini çıkardım. Şurada uygularsak h kare artı ikinin karesi eşittir burası mı? Yani Pisagor uyguladığım zaman hipotenüsün karesinden şunun karesini çıkarırsam bunun karesi mi kalır? O zaman onun da aynısını yapıyorum. X kare eksi ikinin karesi, ikisi de h kare eşit olduğu için birbirine eşitledim. Ne oldu? kırk sekiz eksi x kare, ikisinin çarpımı iki katı eksi dört x.
eksi dört eşittir x kare eksi dört mü? Şu karşılıklı eksi dörtleri götürelim. X kare eksi dört x ve kırk sekizi karşıya atalım. Yani ne gelecek? iki x kare artı dört x eksi kırk sekiz eşittir sıfır mı? Hepsini ikiye bölün. X kare artı iki x eksi yirmi dört eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırırsak altıya dört, x'e x artı altıya eksi dört mü? Yine buradan kök bulurken ne yapıyorduk? Zıt işaretlisi çıkıyordu. Yani şuradan x eşittir eksi altı. Buradan x eşittir ne gelir? dört. Biz kenarla işlem yaptığımız için eksi altıyı ne yapıyoruz? Eliyoruz. Niye? Negatif olamaz kenar. O zaman x'i dört bulduk. X dört ise şuraya dört yazdım. Burada h Pisagor uygularsanız iki kök üç gelir. E, alanı bulurken ne yapıyorduk? Taban çarpı yükseklik mi? Yüksekliğimiz kaç? iki kök üç. Tabanımız burası değil mi? X'i dört bulmuştuk. O zaman altı mı geldi? Ne olur cevap? on iki kök üç. Sadece işlem biraz uzun. Önemli olan burada mantığını kavramanız. Evet, paralel kenar vermiş. A F eşittir üç F B demiş. beş yazalım. Buraya K dersem burası ne olur? üç K mı? F B'ye K dedim. A F ne oldu? üç K mı oldu? Şimdi burada birden fazla yöntem kullanabilirsiniz. Sinüslü alan teoremini de kullanabilirsiniz. Ya da daha basit bir yoldan yapayım. Ben sinüslü alan teoremini kullanmayacağım. Hatta ikinci yol olarak gösterebilirim onu. Şuradan bir paralel çekeyim ben. Şimdi burası altı ise burası da altı. Burası da ne olacak? altı mı? Şimdi şurada oluşturduğum yeni paralel kenarda alan hesaplayabilir miyim? Yükseklik beş, taban altı. O zaman beş çarpı altı bana alanı mı verecek? otuz. E şuraya bakıyorum. İkisi de paralel kenar oldu ya. üç K'ya otuz alan düşüyorsa şu K'ya ne alan düşer? on alan düşer. O zaman burası da ne oldu? on mu oldu? Alan A B C'de ne geldi? otuz artı ondan kırk geldi. Diğer yolda sinüslü alan teoreminden çözebilirsiniz. Onu yapmayalım. Ee, diğer sorumuza geçelim. Evet, burada bir kural daha vermiş. Demiş ki köşegenin üzerine köşelerden birer tane doksan indirirsem o doksanlar da birbirine eşittir. Köşeler olan uzaklıklar da nedir? Birbirine eşittir demiş. Diğeri de köşegen üzerinde rastgele bir nokta alırsam, bu E rastgele oynatabilirsiniz istediğiniz gibi. Aldığım zaman şu üstte kalanlar ve altta kalanlar, şu ikisi birbirine eşit. Bu ikisi birbirine ne olacak? Eşit olacak.
Evet. Normalde kuralı bilmiyorsanız zor gelir. Bir de görmekle alakalı bir şey. Görebiliyorsanız zaten direkt cevaba ulaşacaksınız. Burası sekiz ise burası da nedir? sekiz. altı, sekiz, on üçgeni yok muydu? O zaman ben bu üçgenin alanını hesaplarsam altı çarpı sekiz bölü ikiden bulamaz mıyım? yirmi dört. Kural ne diyordu? Kural köşegen üzerinde rastgele bir E noktası aldığımda üstte kalanlar ve altta kalanlar birbirine eşit olacak diyordu. O zaman burası yirmi dört ise taralı alanda cevap olarak ne gelecek? yirmi dört gelecek.